Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle komşu, tümler, bütünler ve ters açılarla alakalı sorular çözeceğiz. Bir önceki videomuzda bu konuyu anlatmıştık. Tam 8 dakikada konuyu öğreniyoruz. Eğer izlemeyenleriniz varsa sağ üst köşeden videoya gidebilir. Önce o videomu izleyip daha sonra soru çözümüne geçebilirsiniz. Hemen sizden yanınıza bir kağıt kalem almanızı istiyorum. Videoyu durdurarak daha sonra soru çözümlerini izlemenizi istiyorum. Yukarıda verilen şekilde AOC açısı 94 derece olduğuna göre COB açısı kaç derecedir? Dediğimiz gibi bir önceki videomuzda bütünler açıyı öğrenmiştik. Bütünler açı ne demekti? Aslında doğru açı demekti. Bütünler açı iki açının birbirini 180'e tamamlamasıdır. O zaman burası bir doğru açı olduğuna göre, yani 94 ile soru işareti birbirini 180'e tamamlayacağından dolayı 180'den 94'ü çıkartarak acaba birbirini kaça tamamladığını buluyoruz çocuklar. Gerekli çıkarma işlemlerimizi yaptığımızda cevabın 86 çıktığını göreceksiniz. Cevabımız 86 derece. Şimdi ikinci sorumuzu çözelim. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 10 fazlası olduğuna göre ölçüsü küçük olan açı kaç derecedir? Tümler açılar birbirini 90 dereceye tamamlayan açılar demektir. Şimdi benim elimde iki tane açı var ve ben bunları topladığımda 90 dereceye eşit oluyormuş. Ne diyor şimdi? Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 10 fazlası olduğuna göre. Şimdi benim elimde bir küçük açı var. Bir de büyük açı var elimde. Ona da BA diyeyim. Küçük açı bir kutucuk ise büyük açı kutucuk artı 10 derece olmak zorunda. Çünkü bunun 10 fazlasıymış. Bunların toplamının ben 90 derece olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Tümler diyor. Demek ki bunları topladığımda 90'ı vermeli. Elimde kaç kutum oldu benim? 1, 2 kutum oldu. O yüzden artık diyorum ki 2 kutu artı 10 derecenin toplamı 90 derece olmalıymış. Şimdi çocuklar burada biz henüz denklem çözmeyi öğrenmediğimiz için klasik mantıkla yapacağız. Hani mantığımızı kullanacağız. Şimdi benim elimde bir sayı varmış. Biliyorsunuz ki cebirsel ifadeleri gördünüz. Onun 2 katı alınmış ve 10 eklenmiş 90 olmuş. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Hangi sayıya 10 eklersem 90 olur?
80'e, 80 dereceye. Peki neyi 2 ile çarparsam 80 olur? Tabii ki de 40. Yani benim kutum kaçmış? 40 derece. Gerçekten de 40'ın 2 katı 80, 10 fazlası 90 oluyor. Kutu bulduğum şey benim için neydi? Küçük açı 40 derece. Büyük açı da onun 10 fazlasıydı. Büyük açı da 50 derece oluyor. Bulduk. Şimdi bizden ne istiyordu? Küçük olan açı kaç derece? Zaten direkt küçük olanı istediği için 40 derece diyoruz. Peki bu soruyu katlı verirse nasıl yapacağız? Yine aynı mantık. Yine tümler diyor bana. Hemen yazıyorum. Küçük açı, büyük açı. Bu sorularda ilk yapmamız gereken şey küçük açı ve büyük açı yazmamız. Daha sonra iki açıdan biri diğerinin 3 katından 10 fazlaymış. 3 katından 10 fazla olan tabii ki de büyük açı olacak. Peki öncelikle küçük açıya yine ne diyeyim çocuklar? Kutu diyeyim. Bir kutu. O zaman büyük açı küçük açının 3 katından 10 fazla ise büyük açı o halde 3 tane kutuya sahip oluyor. Çünkü bunun 3 katı ve 10 fazlasını alıyoruz. Ve bunlar tümlerdi. Tümler açıların toplamı 90 derecedir. Aynı işlemleri yapıyorum. Kutu artı 3 kutu, 4 kutu olmakta. Artı 10 derece, 90 derece. Henüz az önce söylediğim gibi denklem çözmeyi bilmediğiniz için çocuklar yine klasik mantıkla yapıyoruz. Bir sayının 4 katının 10 fazlası 90'mış. Hangi sayının 10 fazlası 90'dır? Az önceki gibi 80'in 10 fazlası 90'dır. Peki hangi sayının 4 katı 80'dir? O zaman ne diyorum? Kutu 20 oluyor. Çünkü farkındaysanız 20'nin 4 katı 80. 80'le de 10'u topluyorum. 90. Kutumu 20 buldum. Artık kutuya ulaştım. Kutumuz 20 derece. Benden ne istiyor? Büyük açıyı istiyor. Birinci yolda şunu yapabilirsiniz çocuklar. Birinci yol olarak. Kutuya 20 dediysem büyük açıda 20'nin 3 katının 10 fazlası, 20'nin 3 katını al 60, 10 fazlası 70'tir. Peki ikinci yolda ne yapabilirim? İkinci yolda da bunlar birbirini 90'a tamamladığı için direkt 90'dan 20 dereceyi çıkarttığımda 70 derecedir diyebilirim. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 40 fazlası olduğuna göre büyük olan açı kaç derecedir diyor çocuklar. Az önce gösterdiğim gibi hemen büyük açı Küçük açı. Bunları yerleştiriyorum. Peki küçük açı bir kutu olsun. Yine aynı şekilde. O zaman büyük açı bu kutunun kaç fazlası olacak? Bir büyük açının bir kutusu olacak. Ama bir de 40 derece fazlalığı olacak çocuklar. Bu sefer bütünler dediği için, bütünler deyince hemen aklımıza doğru açı 180 derece gelecek. Bunun toplamı 180 derece oluyor. Şimdi benim elimde kaç kutu oldu? Bir kutu buradan, bir kutu da buradan. Etti mi bana iki kutu? Artı 40 derece. Bu 180 dereceye eşitmiş. Şimdi işlemlerimizi yapabiliriz az önceki söylediğim yöntemle. Ben neye 40 eklersem 180 olur? Burası 140 derece olması lazım, değil mi? Çünkü ne ile 40'ı toplarsam 180 olur? 140. Peki ne ile 2'yi çarparsam 140 olur? Buradan kutum kaç geliyor çocuklar? 70 geliyor. Bir nevi ters işlem yapıyoruz. Kutumu buldum artık 70 derece. Büyük açıyı da bulmak için az önce iki yol göstermiştim ama bence en güzel yol bunlar birbirini 180'e tamamladığı için direkt 180'den 70'i çıkartarak büyük açıya ulaşabilirsiniz. 110 derece. Evet çocuklar, şimdi de bütünler açının katlı olanlarını çözüyoruz. Yine küçük açımı yazıyorum. Büyük açımı yerleştiriyorum. Küçük açım her zamanki gibi bir kutu oluyor. Bunlar bütünler açıymış. İki açıdan biri diğerinin 3 katı ise. O zaman küçük açı kutuysa büyük açının 3 kutusu olacak. Çünkü 3 tane kutusu olmasını istiyoruz. 3 katı diyor. Bunların toplamı 180 dereceymiş. Toplamda benim kaç kutum oldu çocuklar? 4 kutum. Benim 4 kutum 180 derece ise bir kutum kaç derecedir? Bunu bulmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım çocuklar? Ters işlemle yapacağım. Ben bir şeyi 4 ile çarptıysam, bu 180 çıktıysa neyi 4 ile çarptığımı sorgularken 180'i 4'e bölüyorum. 180'i 4'e böldüğünüzde 45 derece geldiğini göreceksiniz. Şimdi önemli olan sorunun kökünü okumak. Çünkü eminim şıklarda 45 derecede olacaktı bu soru verildiğinde. Bana ne diyor? Büyük açıyı bulunuz. Biz şu an kimi bulduk çocuklar? Bu şu anda küçük açı bizim için. Çünkü bir kutuyu buldum ama benden 3 kutuyu istiyor. 3 kutuyu da bulmak için 3 ile kutuyu çarpmam lazım. Demek ki 45 ile 3'ü çarptığımda 135 derece büyük açıya ulaşacağım. Bu bir yolumuz. Bir de başka hangi yolumuz vardı? Bir önceki soruda yapmıştım. Hatırlıyor musunuz acaba? 180'den direkt 45'i de çıkartabilirsiniz çocuklar.
Yine bize 135 gelecektir. 50 derecelik açının tümlerinin ölçüsü A artı 10 olduğuna göre bu sefer A'yı soruyor. Öncelikle ben 50 derecelik bir açının tümlerinin ölçüsünün kaç derece olduğunu bulmam gerekiyor. Tümler birbirini 90'a tamamlıyorsa 50'yi 90'a tamamlamak için 40 ile toplamam gerekiyor. A artı 10 40 imiş. Evet, şimdi yazıyorum. A artı 10 derece 40. Buradan A'yı bulmamı istiyor. A'yı da bulurken ne yapacağım ben? Ne ile 10'u toplarsam 40 olur? Tabii ki de 30 derece ile. A 30 dereceymiş. Şimdi biraz da komşu açı nedir? Bunu hatırlayalım. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki şekle göre aşağıdakilerden hangisinde verilen açılar komşu açı değildir? Şimdi deneyerek gidiyoruz. Böyle sorularda şıklardan gitmek her zaman bize zaman kazandırır. AOB ile BOC. Hemen bakalım. AOB ile BOC. Komşu açı olmasının şartı aynı kolu kullanıyor olması, aynı noktadan başlıyor olması ve farklı iç bölgelere sahip olmaları. A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. AOB ile BOD. AOB ile BOD. Aynı noktadan başlamış, aynı kolu kullanıyor kırmızı ve turuncu olarak. Farklı iç bölgeler. B şıkkı da komşu açı. BOC ile COD. BOC, COD. Aynı noktadan başlamış, aynı kolu kullanıyor. Yeşil ve mor olarak farklı iç bölgelerden oluşuyor. C şıkkı da doğru. AOD ile BOC. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde ortak kol yok ve bunların iç bölgelerini taradığımızda AOD'nin iç bölgesi burası, BOC'nin iç bölgesi de burası oluyor. Aynı iç bölgeye sahip olamazlar. O yüzden cevap D şıkkı. Ters açı ne demek çocuklar? Birbirinin tersi olan fakat kesişim noktaları ortak olan ve birbirine eşit olan açılardı. Ne demiştik konumuzu anlatırken? Papyona benzetmiştik. Papyonun iki tarafı da birbirine eşit olmak zorundaydı. O yüzden buradaki soru işaretinin kaç derece olması gerekiyor? 105 derece olması gerekiyor. Neden? Ters açılar birbirine eşittir.
Şimdi farklı bir ters açı sorusu çözelim. Buraya baktığımızda ABC 120 derece ve DBE 2A artı 20 derece verilmiş. Bize burada A kaç derecedir diye soruyor. Şimdi benim burası ters açı olduğu için burasının da 120 derece olduğunu görmemi istiyor. Burada da 120 derece olduğunu görüyoruz. Yani 2A artı 20 derece 120 derece. Şimdi benden A'yı bulmamı istediği için ben yine neye 20 eklersem 120 olur diye düşünüyorum. Tabii ki de 100 dereceye 20 eklersem 120 olur. Ben A'yı 2 ile çarpmışım 100 derece olmuş. Neyi 2 ile çarparsam 100 derece olur? Tabii ki de 50 dereceyi 2 ile çarptığımda 100 derece olur. A'm benim neymiş? 50 derece. Evet sevgili çocuklar, gelelim şimdi 10. ve son sorumuza. Yukarıda verilen şekilde çim biçme makinesinin kolu ile tırmığın sapı arasındaki açının ölçüsü 65 derecedir. Çim biçme makinesinin kolu dik kesişen demir çubuklardan oluştuğuna göre soru işareti kaç derecedir? Öncelikle bize soruda verilenlerin hiçbiri boşa verilmez. Demek ki burada çim biçme makinesinin kolu dik kesişen demir çubuklardan oluştuğuna göre diyorsa bunun anlamı şuralarının 90 derece olduğunu bize söylemekte. Burası 90 derece ise <clears throat> şurada bir üçgen oluşuyor çocuklar. Bunu görebiliyor musunuz? Evet sevgili çocuklar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklayın. Eğer özel olarak istediğiniz konular varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Sağlıkla kalın.